Aklofen jel, diklofenak sodyum içeren bir ağrı kesici ve iltihap giderici topikal ilaçtır. Kaslı iskelet sistemi rahatsızlıkları, eklem ağrıları, burkulmalar, spor yaralanmaları ve romatizma gibi durumların tedavisinde kullanılır. Ayrıca uzun süre güneşe maruz kalmanın neden olduğu solar keratoz, aktinik keratoz tedavisinde de kullanıldığı prospektüsünde belirtilmiştir. Aklofen jel ne işe yarar? Kas ve eklem ağrılarını hafifletir. Romatoid artrit ve osteoartrit, kireçlenme semptomlarını azaltır. Burkulma, incinme ve spor yaralanmalarında kullanılır. Tendinit ve bursit gibi yumuşak doku iltihaplarında etkilidir. Solar keratoz, aktinik keratoz tedavisinde doktor önerisiyle kullanılır. Aklofen jel nasıl kullanılır? Doktor önerisiyle ağrılı bölgeye ince bir tabaka halinde uygulanır. Günde iki üç kez kullanılabilir. Göz, ağız içi ve açık yaralara temas ettirilmemelidir. Kullanım sonrası eller yıkanmalıdır. Solar keratoz tedavisinde kullanım süresi ve dozu doktor kontrolünde olmalıdır. Aklofen jel kullananların yorumları: diz ağrılarım için kullandım, çok hızlı etki etti ve rahatlama sağladı. Bileğimdeki incinme için doktorum önerdi, kısa sürede iyileştim. Romatizma ağrıları için kullanıyorum, etkisini hissediyorum. Doktorum aktinik keratoz için verdi, düzenli kullanımda etkili oldu. Yan etkisi olarak hafif kızarıklık yaşadım ama genel olarak iyi bir ilaç. Sonuç olarak, Aklofen jel kaslı iskelet sistemi ağrılarını gidermeye yardımcı bir ilaçtır ve doktor tavsiyesiyle solar keratoz tedavisinde de kullanılabilir.